Hoş geldiniz yeni bir videomuzda sizden gelen yorum, soru ve istekler üzerine yayın programımıza yine bugün de devam ediyoruz. Yayınımıza başlamadan önce yasal olarak yayınlanması ve paylaşılması zorunlu olan bir uyarı. Bir de çekince metnimiz var. Bunları da okuduğunuzu, anladığınızı ve kabul ettiğinizi varsayarak başlıyorum videomuza. Okumayanlar videomuzun açıklama kısmından ya da karşınızda görmüş olduğunuz şu anda bu görsel metinlerden bunları okuyabilirler diyoruz. Bunları okuduğunuzu, anladığınızı ve kabul ettiğinizi varsayarak da videomuza birlikte başlıyoruz.
Ve V B T yazılım ile devam edelim. V B T yazılım tarafında ise sürekli bir baskı eğilim söz konusu. Tahta hala hiçbir şekilde bir performans göstermedi. Şu açıdan söylüyorum. Kasım ayının başından beri Borsa İstanbul tarafında bir yükseliş bekliyoruz biliyorsunuz ki sekiz bin altı yüzden Borsa İstanbul kalktı. on bin iki yüz puanlamasına kadar yükseldi. Bu süre zarfında ise maalesef V B T yazılım tarafında tamam tabii ki de tahtacının elinde olan bir şirket şüphesiz ama hiçbir bir şirket borsanın hareketinden pozitif etkilenmez. Etkilenmedi sevgili dostlar. Tahtayı basmaya devam hala ettiler ve tahta tarafına yatırımcı hala mevcut mağduriyetini devam ettiriyor. Hiçbir şekilde demek ki bu da ne anlama geliyor? Tahtacı izin vermediği müddetçe, yani mevcut baskıyı tahtada kaldırmadıkları sürece isterse endeks on bin iki yüz değil on beş bin iki yüz olsun fark etmeyecek. Yani bunlar üzerindeki baskı tahtanın kalkmasını hep beraber bekleyeceğiz. Bu, bunların üzerindeki baskı devam edecek gibi gözüküyor hali. O yüzden endeksten bağımsız bir şirket olduğunu unutmamalısınız. Endeks gitti, senet duruyor. Yani evet, kesinlikle böyle bir görüntü var. Bu da tahtanın üzerindeki özel bir baskı olduğunu gösteriyor. Haberiniz olsun. Bu bir. iki. Bu süreçten beri baktığımızda V B T yazılım şirketi tarafından hatta tam tersine düşüşler ortaya çıkıyor. Yani piyasa yükseldi, tam tersine V B T ise düşmeye devam etti. Çünkü Kasım ayının başında V B T yazılım yirmi yedi lira seviyesindeydi. O ne yaptı peki? Bu süreçte yükseleceğini endeks bu süreçte yüzde yirmi yükseldi. Bu süreçte V B T ise yüzde yedi düştü. Böyle bir görüntü ve hala da şirket tarafında bir değişim yok gibi gözüküyor. Peki değişimi nasıl anlayacağız? Değişim neden yok gibi gözüküyor? Ee, bu görüntüde dediğim gibi zaten bir tahtanın üzerindeki baskının ne kadar ciddi olduğunu gördünüz. Herkes yükselirken, herkes yüzde on, yüzde yirmi arası prim yaparken ortalama V B T yüzde yedi düştü bu süre zarfında. Buradaki en büyük sorun V B T'nin sürekli olarak hareketli ortalamalarını aşamıyor olması. Yani tahta biraz yükseliş yönü bir eğilim yaşıyor.
Geri çekiliyor. Tekrar bir yükseliş yönü bir eğilim, geri çekiliyor. Tekrar bir deneme, başarısız. Tekrar bir deneme, başarısız, geri çekilme. Yoklama, satış. Yoklama, satış. Tekrar bir hareketlilik, satış. Tekrar, tekrar. Bu böyle devam ediyor. Gördüğünüz gibi hiç uzun uzun konuşmayacağım. Bu böyle devam ediyor. Yok yani. Genel hareketler hep suni. Yani yatırımcıyı e, daha çok zarara uğratmaya yönelik. Yatırımcı zannediyor ki aslında burada şirketi yükseldi, para kazanacak. Halbuki tam tersine şirket daha kötüye gidiyor. Daha çok baskılanıyor. Daha çok zaman kaybettiriyor. Bu yüzden piyasa tarafında dediğim gibi V B T'nin öncelikle kesinlikle piyasasının bu noktaya istikrarlı aşması lazım ki şu çöküş yönü sürekli bizi baskılayan, aşağı doğru bizi iten bu eğilim durabilsin. Bu fiyat peki nereye denk geliyor? yirmi yedi lira elli kuruş yirmi sekizli fiyat aralığına denk geliyor. Bu bizim ilk sinyalimiz. yirmi yedi elli üstü kapatıp yirmi sekiz üstüne atması önemli. Bu hala gördüğünüz gibi yok. Ha diyelim ki aştı geçti. Ne olacak peki daha sonra? otuz lira. Yani otuz liraları aşamadan da şirkette bunlar şart. otuz aşamadan değişim başlamaz. Teknik banda baktığımızda otuz iki aşamadan şirket pozitife dönmez. Bu işin maalesef olayı bu. Yani şu ana kadar eğer bir şeyler yapmış olsaydı, otuzlu fiyatlara gitmiş olsaydı hani hiç olmasa derdi ki borsa hareketlendi. V B T biraz daha bir şeyler yaptı. Bu Borsa İstanbul'un mevcut hareketinde şirket tarafında çöküş durdu. Değişim başlıyor. İşte pozitife dönmek için mücadele ediyor derdik. Hiç olmazsa otuz otuz ikili bantlarda olurdu. Bir mücadele yaptığını, yaşayacağını, şirketin değişmek için adımlar attığını anlatırdık. Ama zaten böyle bir şey yaşanmadı. Bir de üstüne düşmeye devam ediyor. Yani anlatacak geri hiçbir şey yok. Hala şirket baskısından bile kurtulamamış ki tepki yapsın, tepkiden çıksın, değişim başlasın, değişimden çıksın, pozitife dönsün. Bunların hepsi birer kriter. Hala koşullar yerine gelmemiş maalesef, haberiniz olsun. Hiç iyi haberler bu açıdan veremiyorum. Teknik değişirse anlatırım. Haftaya tekrar bakalım ama anlattığım fiyatlar bir, burası. Dediğim gibi zaten şirket mevcut baskısı devam ediyor. iki yirmi yedi beş yüz yirmi sekiz devam ediyor. Tahta kurtarmış kendini değil. Kırmızı puntoyla gösterdiği noktanın altı kaldıkça hep tahtayı aşağı sürüyorlar. otuz desen yok. otuz iki ara bandının desen hala şirket altında kalmaya devam ediyor. Hem otuz iki bandı burası hem otuz bandı bakın şurası. Bunların hepsinin altında, bunlar kırılmadan nasıl ilerleyecek de bu şirket performansını pozitife çekecek, doğru değil mi? O yüzden bunları söylüyoruz. Çöküş durmalı, değişim başlamalı, pozitife dönmeli. Fiyatlar bunlar. E bunlar yok. Yalnızca bununla bitmiyor. R S I tarafında pozitif bir gelişme de maalesef yok. Şirket öyle düşmeye son dönemlerde devam hala ediyor. Herhangi bir pozitif bir gelişme de dikkat çekmiyor. Görüyor musunuz? Hani ters bir görüntü olsa neyse derim. Ama bu da yok. E, bu da iyi değil. Bu açıdan baktığımızda yirmi günlük, elli günlük, yüz günlük, iki yüz günlük ortalamasının da hala altında. on kriter var, on tanesinin de altında. Bu da maalesef bu anlattığım fiyatlar böyle devam ettiği müddetçe şirket tarafında işte yirmi beşli fiyatlar gelebilir. yirmi beşli fiyatlar olur da aşağı doğru kırılır ise şirkette yirmi üç sekiz yüz yirmi dört aralığı gelebilir. Oradan yirmi üçlü fiyatlar geri çekilebilir anlamı taşıyor. Haberiniz olsun. Yani böyle bir görüntü hala, böyle bir risk hala var gözükmekte. E, V B T yazılım tarafında bilginize.
Bu şirketle alakalı teknik olarak başka aklınıza bir soru işareti kaldıysa, merak ettiğiniz başka bir konu eğer teknik olarak varsa kanalımıza girin, oynatma listelerine ulaşın ve buraya geldiğiniz zaman bak buradaki teknik analiz isteklerinizi lütfen bu videoya altına yorum yapın. Ne artık soru işaretiniz varsa teknik olarak bu şirketle alakalı senedi yazın ve sorunuzu yazın. Bunu hemen soruyu dahil edip yayında anlatacağız. Onu da ifade edelim, hemen sorunuza videolu şekilde cevap vereceğimizi ya da bu şirketle alakalı kap analizi, şöyle bir kap geldi bunun açıklaması, tahtaya katkısı ne olabilir? Ya da temel analizi, bu şirketin hikayesi nedir? Bu şirketin bilançosu ne durumda? Ne bekleriz? Bu şirketin ettiği eden nedir? Ucuz mu, pahalı mı? Yatırım yapacağız mı, yapmayalım mı? Her neyse. Aklınızdaki soru işareti her neyse de bu sefer bu şirketin bu videonun altına bu sefer yorum yapın. Temel analiz buraya, teknik analiz buraya yapın. Neyse soru işaretinizi yazın. Hemen konuyu dahil edelim programımıza ve hepsine cevap verelim videolar ile bilginize. O yüzden dolayı daha fazla aklınızda teknik ya da temel soru işareti kaldıysa özetle oynatma listelerindeki şuraya şu iki videoya hangisini istiyorsanız lütfen bunların altına yorum yapın ki biz de hemen dahil edip isteklerinize ve sorunuza hemen videolar ile cevaplar verebilelim bilginize.